Yiğitali köyünün hanımları çok hamarat. Lokum yapıyorlar, bir araya gelmişler. Köyün lokumu meşhur. Düğünlerde, bayramlarda yapılır. Bursa'nın, sadece bu köyün değil, Bursa'nın lokumu meşhur.
Evet, olmazsa olmazımız.
Susamlı ve cevizli yapılıyor.
Evet, susamlı ve cevizli yaparız. Yani biz bunu gelenek haline getirdik. Bir günümüz de olsa, bir gelenimiz de olsa hep her zaman bu lokumu yaparız.
Elinize sağlık. Hamuru yoğurmuşsunuz. Hamurun içerisinde ne var? Hemen tarif edelim.
Un, su, tuz, maya.
Bu kadar. Mayalı hamur iyice yoğrulacak, mayalanacak. Şu anda mayalanmış hali burada.
Mayalanmış hali. Böyle beze yapıyoruz. Sonra açıp böyle lokum yapıp kesiyoruz.
Sosu var.
Sosumuz var. Susamlı yağlı sos, sosumuz var. Biraz tuz katıyoruz içine işte. Cevizimiz var.
Bu kadar. Bakın bu da cevizimiz.
Lezzetine doyamazsınız tadına.
Hadi sizi izliyoruz. Ha, yapalım hanımlar. Bursa lokumu yapıyoruz. Mayalanan hamuru önce elimizle açıyoruz. Bakın iyice susam ve yağı sürüyoruz.
Yapıyorlar arkadaşlar bak.
Tabii siz de yapın el birliğiyle. Burada adet böyle. Düğünde, bayramda hanımlar toplanıyorlar. Bu şekilde. Altın günü yapıyor musunuz?
Yap.
Yapıyoruz.
Altın, <laughs> altın
Yapıyoruz.
Altın da pahalandı.
oldu, evet, altını yapalım.
Evet, güzel.
Allah eskini göstermesin.
Amin.
Yapıyoruz yine.
Mevlütlerde değil mi? Bakın arkadan geldi.
Mevsimlerde yapıyoruz, düğünlerde, bayramlarda.
Maşallah.
Ölümüzün arkasından bile mevlüt otururken yapıyoruz.
Cenazede.
Evet.
Doğumda.
Evet, doğumda da, evet, doğumda misafirlerimize de yapıyoruz.
Maşallah.
Her şeyimizde.
Bakın yağlıya yağlıya susamlı yağımızla açıyoruz hamuru. Elimizle açıyoruz. Oklavasız. Şimdi ceviz. Bol ceviz. Bakın cevizi her yerine dağıtıyoruz. Bol ceviz.
Cevizimiz, kendi ceviz, köyümüz işte.
Köyümüzün cevizi.
Hormonsuz, doğal, kendi cevizimiz.
Evet, buradan yuvarlayalım.
Şimdi doluyoruz.
Yavaş yavaş doğal.
Evet hanımlar, yavaş dolayın.
Usul usul.
Kameramanımız yakalasın. Çok hızlı hanımlar, çok hızlılar maşallah. Bakın güzelce doladık. Şimdi keseceğiz ve tepsimize döşeceğiz.
Bıçağımız
Bakın kesince görüntüsü aynı lokuma benziyor. Afyon lokumuna benziyor.
Bizim lokum denince aslında tatlı bilinir ama bu tuzlu lokum tatlı lokumdan güzeldir. Yani lokum deyince tatlı lokum sanıyor. Yani herkes de şekerini zannediyor. Ama bu bizim ceviz lokumumuz onun önüne geçer yani.
Afyonlar duymasın.
<laughs> Yok, duysun. <laughs>
Bakın güzelce tepsime döşüyoruz. Koyalım tepsiyi ortaya. Görsün izleyicilerimiz. Oy oy oy. Evet, şimdi diğer hamurumuzu açacağız elimizde. Sosumuz geldi. Susamlı yağlı sosumuz. Susamlı yağ ile elle açıyoruz. El lezzeti geçecek. Harikasınız anneler. Harikasınız. Şimdi ceviz döşüyoruz hamurumuza. Açtığımız hamurumuza ceviz döşüyoruz. Bol ceviz, bol susamlı yağlı Bursa lokumu. Şimdi doluyoruz.
Fırına götüreceğiz az sonra.
Köyün taş fırına götüreceğiz.
Esas yani hakiki fırında pişecek.
Harikasınız, harikasınız.
odun, odun, odun fırında.
Odun ateşinde.
Evet, çok lezzetli oluyor pişince odun fırında.
Harika. Şimdi kesiyoruz ve tepsime dolduruyoruz.
Tepsilerimizi doldurduk. Şimdi hep beraber köy fırınına gidiyoruz. Odun ateşinde pişiriyoruz.
Evet, fırına gidiyoruz.
Hadi gidelim. Normal elektrikli fırında pişmiyor bu lokumlar. Özel fırınlar.
Odun ateşinde pişiyor. Elektrikli fırında hiç biz bir şey yapmıyoruz. Taş fırına gidiyoruz.
Doğal. Her şeyimiz doğal.
Harikasınız.
Onun için çok yaşıyoruz.
Maşallah maşallah. Allah uzun ömürler versin sizlere. Köyümüzün fırınına geldik. Fırının alevli ateşini birazcık söndürdük. İçerisini süpürdük. Şimdi tepsilerimizi atacağız. Ama öncesinde pidelerimizi atıyoruz. Bakın bu pideler hayır pidesi. Yoldan gelip geçene verilmek için yapılıyor. Arasında ceviz var. Yine susam var. Bunlar hayır pidesi. Bunlar ne pidesi?
Bunlar da soğanlı pide.
Onlar da mı hayır?
Bunlar hayır da ya, yani kendimize de.
Tamam, onları ben yiyeceğim o zaman.
Gelene de geçene de kendimize.
Harikayız. Soğanlı pide.
Bunlar da soğanlı pidelerimiz.
Maşallah.
Burada fırın yorgunluğumuzu atarken çayla beraber yiyoruz.
Harikasınız hanımlar, harikasınız. Yoldan gelip geçene ikram ediliyor.
Yoldan gelip geçene ikram ediyoruz.
Evet.
Çabuk piştiği için.
Şimdi ekmeklerimiz pişerken çayından bunları pişirince yiyoruz. Evet.
Harikasınız.
Burada ekmek pişiyor, biz karnımızı doyuruyoruz. <laughs>
Harikasınız. Önce bunları atıyoruz.
Evet, önce bunları atıyoruz.
Şimdi lokumlarımızı fırına gönderiyoruz. Tepsi tepsi. Oh.
Gidelim şuna mutfak.
Biz fırına atana kadar lokumlar daha da kabardılar, daha da şiştiler, daha da mayalandılar.
Daha güzelleştiler.
Şimdi atıyoruz. Bursa lokumları fırından çıktı. Tadına bakacağız. Cevizli, susamlı Bursa lokumu. Bakar mısınız? Çiçek gibi. Anneler ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Çok güzel kabarmış.
Afiyet olsun.
Mis gibi kokuyor. Bayıldım.
Afiyet olsun. Hem yaparız hem yeriz.
Çıksınlar çıksınlar gelsinler değil mi? Lokum yapıp veririz nefis gibi yerler, afiyet olsun yiyenlere. Çok güzel.
Dünyanın tadı Bursa'dan devam ediyor. Lokumlar şahane.